Sen aslında yelkenlinin içindesin ve zaten rüzgar var ve rüzgarın seni götüreceği yer belli. Sen o rüzgarın içerisinde sadece yelkenlini açıp beklediğinde rüzgar seni gitmen gereken yere doğru götürüyor ve orada zaten akış var, enerji var orada. Ama sen, ben burada yelkenli de iyi değilim, ben karaya ineceğim ve ben orada koşturacağım oraya gitmek için. Bu arada oraya gideceğimi de bilmiyorum. Ha, oralarda buralarda dolaşacağım. Gitmem gereken yeri de bilmiyorum. Sen buradaki yelkenlinin içinde kaldıkça o seni gitmen gereken yere zaten götürecek. Çaba harcamana gerek yok. Burada koşacaksın, koşacaksın, koşacaksın. Bir de seni böyle şöyle alnına şöyle dayayacak. Hani böyle boşuna patinaj atarız ya. Öyle de yaptıracak sana. Ya sen nereye gittin sanıyorsun? Sen gideceğin yeri bilmiyorsun ki. Akış dediğimiz şey böyle bir şey işte yani. Çabalayacak bir şey yok. Geleni yapmak. Rüzgar gelince yönünü değiştiriyor. Diyorsun ki demek ki buradan gitmem gerek. Burada daha rahat rüzgar var. Her an şu anda olmam gereken yerdeyim. Olmam gereken şeyi yapıyorum diyerek her ana teslim oldukça bu edinime geçiyor. Her anın dizayn edilmiş durumda. Gerek yok çabalamana. Sen her ana teslim olmayı becerdikçe, başardıkça totalde büyük plana da teslim olmaya doğru gidiyorsun. Bir kere o yelkenlinin hızına çıktığında orada o kadar güzel bir akış var ki ben bunları planlayarak yapamazdım. Hayatı en rahat yaşama formülü, dünyanın ağırlığının altında hava akımı yok. Herkes orada çabalıyor böyle boş boş. Sen o dünya Matrix'in üstüne çıktıkça orada bir hava akımı buluyorsun. Aa diyorsun, bura iyiymiş ya. Biraz böyle burada takılayım diyorsun. Rahat her şey. Sonra bıraktıkça daha yukarıda bir hava akımına çıkarıyor seni. Bıraktıkça daha da yukarı. Ne kadar çok bırakırsan yüklerini, yüklerimiz ne? Korkularımız, varsaymalarımız, egolarımız yani. Sen onlardan arındıkça daha da yukarıda bir akışa çıkıyorsun. Hava akımına çıkıyorsun. Orada hiçbir şey düşünmene gerek olmadığını tam olarak anlıyorsun. Diyorsun, benim düşünecek hiçbir şeyim yok. Sabah kalkıp akşam yatana kadar ne yapman gerektiğiyle ilgili düşündüğün bir şey yok. Hep iç çalışma yaparak, tefekkür ederek, okuyarak devam edebiliyorsun. Biriyle bir şey yaşaman mı gerekiyor? Geliyor zaten sana. Gidiyor mu? Gidiyor zaten. Gelene de gidene de okey oluyorsun.